Merhaba, tekrar hoş geldin. Ben Deniz öğretmen. Seni bekliyordum zaten. Nerede kaldın çok merak ettim. <laughs> İyisin değil mi? İyisin, iyisin. Güzel. Şimdi daha önceki videolarımızda hayvanlardan bahsetmiştik. Şimdi de vahşi hayvanlardan bahsedeceğiz. Ki bu birincisi, bundan sonraki videoda hepsini üst üste sığdırmamak için iki bölüm ayırdım. Bir tane daha var. Buna benzer bir video. Wild vahşi demek. Animal zaten ne demekti? Hayvan demek. Wild Animals. Part 1 yani bölüm 1. Vahşi hayvan. Bakalım neler seçmişiz. Hazır mısın? Değil misin? Hazırsın, hazırsın. Hadi başlayalım. <clears throat> Evet, ormanlar kralı aslan. İngilizcesi lion, lion, lion. Now, repeat after me. Lion, lion, lion. Very good, very good, very good. Aferin sana. Çok güzel. Artık bak ne yapıyorum? Türkçe'de kullanmıyorum. Repeat after me diyorum, anlıyorsun değil mi? Beni tekrar et anlamında. Şimdi gene başka bir vahşi hayvan. Tiger yani kaplan. Okunuşuma, okuyuşuma dikkat et. Tiger, tiger, tiger. Now it's your turn. Senin sıran. Tiger, tiger, tiger. Very good, very well done. Aferin sana. Geçeyim mi? Tamam, geçeyim. Evet, burada çok şirin görünüyor. Ama bu çita dediğimiz vahşi hayvan dünyadaki en hızlı hayvan, biliyor musunuz? Avının peşinden koşarken neredeyse, tabii ki çok kısa bir süre, saatte 100 kilometre hıza ulaşıyor, biliyor musunuz? Ve böylece ince zaten bir hayvan. Böyle sevimli göründüğüne bakmayın. Çok vahşi, yırtıcı bir hayvan. Şimdi okunuşunu söyleyelim. Söylüyorum. Cheetah, cheetah, cheetah. Bakın cheetah demiyorum. Tamam mı? Cheetah Türkçesi. Cheetah, cheetah. Tamam mı? Now repeat after me. Cheetah, cheetah, cheetah. Very good.
Geçiyorum. Çok şirin bir filimiz var burada. Filin İngilizcesi elephant, elephant, elephant. Hadi bakalım şimdi sen oku. F sesi var, tamam mı? Elephant. Hadi bakalım. One, two, three, action. Elephant, elephant, elephant. Aferin sana. Geçiyorum bu güzel hayvanı. Evet, bu kadar küçük göründüğüne bakmayacağız, değil mi? İri bir hayvan bu da. Ne yapıyor da böğürtlen mi yiyor? Bir şeyler falan yemeye çalışıyor. Gülümsemiş oturmuş bile. Bir tek piknik sepeti yok yanında ya. Allah Allah. Bu ne rahatlık kardeşim. Evet, ayının okunuşu bear. Bear. Bakın uzatıyorum. Bear. Bear. Şimdi sıra sende. It's your turn. Bear. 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 Very good. Very good. Bu da kutupun ayısı. Yani kutup ayısı. Gördüğünüz gibi bembeyaz. Aslında bu kadar çok beyaz olmuyorlar normalde ama görselde böyle yapmışlar. Bir buz kütlesinin üstünde poz vermiş. <clears throat> Şimdi okuyorum kutup ayısı ne demek? Polar bear, polar bear, polar bear. Şimdi iki kere daha okuyacağım çünkü uzun bir kelime. Polar bear, polar bear. Evet. Now, it's your turn. Polar bear, polar bear, polar bear. Bravo. Çok geçtik. Evet. Şimdi bu da <clears throat> sanırım dünyadaki en uzun boylu olan hayvan. Yani zürafa. Zürafanın okunuşu giraffe, giraffe, giraffe. Hadi bir de sen oku. Giraffe, giraffe, giraffe. Vallahi bravo. Çok güzel oldu. Neymiş giraffe? Zürafa. Çok güzel. Şimdi ikisi de İngilizce yazılışı da Türkçe yazılışı da aynı. Zebra. Gene burada çitlerin arasında durduğuna bakmayın. Aslında vahşi bir hayvan. Doğal ortamda yaşıyor yani. Fakat İngilizce okunuşu zebra. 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 Now, repeat after me. Zebra.
Zebra. Zebra. Very good. Very good. Zebra. Neymiş? Zebra. Evet, dolunayda bir kurt uluyor gördüğünüz gibi. <clears throat> Burada kurt kelimesinin okunuşu biraz farklı. Wolf, wolf. Bakın U'yu uzatıyorum. Wolf, wolf. Tamam mı? Ne demekmiş? Wolf, kurt demek. Now, repeat after me. Wolf, wolf, wolf. Very good. Hadi bir kere de bağırarak söyleyelim. Wolf. Evet, işte böyle. Çok güzel. <clears throat> Geyik, aslında geyik yavrusu, ceylan bu. Fakat bu daha sempatik olsun diye bunu seçtim sizin için. Geyiğin İngilizcesi, geyik kelimesinin hayvanının İngilizcesi deer, deer, deer. Gene uzatıyoruz bakın. Deer, deer. Hadi. Now it is your turn. Deer. Daha yüksek sesle. Deer. Daha yüksek sesle. Deer. Evet. Duydu mu annem baban? Bağırdı mı sana? Bağırmadı değil mi? Tamam, hoşlarına gitmiştir. Çünkü eğlendiğini biliyor burada. <clears throat> Evet, bu da vahşi bir hayvan. Gergedan. Bu kadar küçük göründüğüne bakmayın. Birkaç tonluk çok ağır bir hayvan bu. Önündeki iki tane boynuzu görüyorsunuz. Okunuşu rhino, rhino, rhino. Şimdi sen oku bakalım. It is your turn. Rhino, rhino, rhino. Vallahi bravo. Süper okudun ya. Ama bu kadar olmaz. Sanki doğuştan İngilizce öğrenmişsin. Şimdi <clears throat> domuz farklı, yaban domuzu farklı. Biliyorsunuz domuzlar çiftlik hayvanlarıdır. Daha farklıdır görünüşü. Bu bir yaban domuzu. Yani gene doğal ortamda sahip olmadan yaşar. Aslında biraz da tehlikeli bir hayvandır. Bunun İngilizcesi wild boar. Wild boar. Wild boar.
İki kere daha okuyorum. Wild boar, wild boar. Now, it is your turn. Wild boar. Çok güzel. Biraz daha yüksek bir sesle. Wild boar. Çok güzel. Biraz daha yüksek bir sesle. Wild boar. Aferin. Çok güzel söyledin. Bravo sana. Evet, birinci bölümümüzün sonuna bu şekilde geldik. Çünkü çok fazla uzatırsak canın sıkılır, canın sıkılır. Ondan sonra kelimeleri karıştırırsın. Bu yüzden bu şekilde hazırlamak daha uygun. Ne yapalım? Şarkı dinleyelim mi? Hadi dinleyelim. Bak ne buldum sana.
Yes, sir,
Three bags full.
One for the master and one for his dame, and one for the little boy who lives down the lane. Baa, baa, black sheep, have you any wool? Yes, sir, yes, sir, three bags full. One for the master and one for his dame, and one for the little boy who lives down the
Evet, yeter. Şimdi gene bu bölümümüzün sonuna geldik. Umarım keyif almışsındır. Ben seninle olduğum için, sana yararlı olduğumu düşündüğüm için çok keyifliyim. Umarım bundan sonraki bölümlerde de, videolarda da yayınladıkça beraber oluruz. Seninle daha çok görüşürüz. Tamam mı? Eğer böyle yorum yazmak istiyorsan, eğer sen yazamıyorsan annene babana yazdırabilirsin. Eğer beğenmemişsen beğenmediğini de yazabilirsin. Bu çok normal. Deniz öğretmenim ben bunu beğenmedim diye yazabilirsin. Çok normal. Ben bunu normal karşılıyorum. Tamam mı? Ona göre farklı şeyler bulmaya çalışırım. Ama beğendiysen de beğendiğini belli et. Ondan sonra orada biliyorsun bir like butonu var. Ondan sonra likelayabilirsin, beğenebilirsin. Ondan sonra annene, babana, abine, ablana yorum yazdırabilirsin. Kendi adını da paylaşırsın. Tamam mı? Bundan çok mutlu olurum kuzum. Tekrar öpüyorum seni.
Diğer bölümümüzde görüşmek üzere. Bye bye.